Öyle bir şey demiyormuş. Hayırdır la yavrum <laughs> falan. Max tatil erkek kombi. Bu olmalı yani. Bir dakika, Instagram'a hikaye atıyordum da. Tatile gidiyoruz. En az bir iki üç gün takılacağız. dört yüz lira yeterli kaldım. Hey, ne haber? Bak o kadar erken çıkmışız ki sokaklara bak. Ana cadde burası ha. Yani ana caddede araba yok. Düşün. Burası Çin mahallesi gibi normalde. Bak bak manzarayı kes. Önümüzde öyle bir sıra var ki herhalde burası akşam anca biter. Bu kadar söyleyeyim, anla işte. Ağva'ya geldik. Bu hangi modda lan? Nereye geleceğimizi söylememiştik. Ağva'ya geldik. Dünyamız birbirine girdi. Bütün ölmüşlerimize rahmet okuduk. Neyse geldik. Daha fazla sevap günaha girmeden. <laughs> Şimdi yemek bekliyoruz. Yok lan, daha sipariş verdik. Bizim keko nerede acaba? Oğlum denizde simit ne alaka?
Amına koyayım ya.
Suda test edeceğiz. Bakalım kamera çalışırsa devam. Çalışmazsa sigortaya. Yallah. Sigortadakiler izler artık mı? Atasözü dermiş ki doğaya saygı duyun. O yüzden biraz bekliyoruz. Oğlum inşallah suda bozulmaz. Aa, suya alışamıyorum. İnşallah suda bozulmaz. Evet, ilk suya dalışımızı yapıyoruz. İnşallah bozulmaz. Oğlum derine, derine gidemedim ki daha. Bir saattir yürüyorum, hala derine gidemedim. Ses bir tuhaf çıkıyor, inşallah bozulmaz. Boktan gösteriyor. Ses çıktı mı? Ha. Ulan bir şey de duyamıyorum ki. Denizden çıkınca bakacağım. Bakalım nasıl oluyor. Ah çok tuzlu. Mother. Yüzmeyi bilmeyen göt yemez buraya gel. Neyse bir durduralım. O acayip de korkuyorum lan, bozulur mu acaba? Dalalım bakalım nasıl olacak. Uzun saçla yüzme <laughs> problem. <laughs> Neyse. Çekim testimizi yaptık. Güneş gitmeden bir son bir görüntü alalım. Şuradan güzel fotoğraf çıktı. Biz yarım saat çantanın içinde kendi kendine kayıt almış. Dostumuz gelmiş. Şarj yüzde bir.
Abi GoPro
GoPro on.
Oğlum pura getirmiş adam, manyak amına koyayım.
Dün akşam açık kalmış oğlum. Yarım saat boşuna çalışmış. Dıt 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 ses geliyordu ya. Ama normalde iki üç gün gider bunun şarjı ha.
Sonra da geldi o ses ha.
Açık kaldığı için yalan olmuş şarjı. Yüzde bir kalmış. Babanın kemiği.
Lan video. Attı mıyım ben amına koyayım? Siktir git ya. Ya oğlum senden.